Edirnekapı'nın Haliç'e bakan yamacında bulunan Kariye Müzesi, halen ayakta duran Theodosius surlarına yaklaşık 100 metre uzaklıkta bir sokak içerisindedir. Dışarıdan bakıldığında oldukça mütevazi olan yapı, ziyaretçilerini içindeki süslemeleriyle büyüler. Kariye Müzesi, Bizans döneminin önemli manastırlarından Chora'nın İsa'ya adanmış kilisesidir. Chora kelimesi Yunanca'da kent dışı ya da açık arazi anlamlarını taşır. 4. yüzyıl başlarında Konstantin tarafından yaptırılan surların dışında kaldığından manastıra bu adın verildiği ileri sürülür. Bunun dışında kelimenin mistik bir anlama sahip olabileceği de düşünülür. İlk yapım evresi tam olarak bilinmeyen Kariye Müzesi, 6. yüzyıldan günümüze birçok değişim geçirmiştir. Kilise, 11. yüzyıl sonlarında imparator olan 1. Alexios Komnenos'un kayınvalidesi Maria Dukayna tarafından eskisine nazaran daha değişik bir mimaride yeniden inşa edilmiştir. Bugünkü binanın esasını teşkil ettiği sanılan bu kilise, Soteros yani Kurtarıcı İsa'ya adanmıştı. Bundan yarım yüzyıl sonra yine tamir gerektiren binayı Alexios'un küçük oğlu Isakios planı değiştirilmiş olarak yeniden ihya etmiştir. 4. Haçlı Seferi sırasında büyük ölçüde zarar gören mabet, şehrin Haçlılardan geri alınmasından sonra saray ileri gelenlerinden Theodor Metokites tarafından tamir ettirilip yenilenmiştir. Zamanının belki de en büyük bilim adamı olan Metokites, Hazine Bakanlığı'ndan Başbakanlığa kadar çeşitli görevler üstlenmiş ve imparatordan sonra Bizans İmparatorluğu'nun en zengin ve güçlü kişisi olmuştur. Şiirinde Meryem ve Manastır'ı kendisinin sığınma yeri olarak tanımlayan Theodor'un, manastıra komşu bir sarayı olduğu gibi bu dini tesisin içinde dostlarıyla ilmi konuşmalar yaptığı bir dairesi de bulunmaktaydı. 1328'deki saray darbesinde görevinden alınan Metokites, Dimoteka'ya sürülmüştür.
Burada geçirdiği 2 yıldan sonra yazdığı dokunaklı mektupların da etkisiyle yaşamını Chora Manastırı'nda sürdürmesi koşuluyla başkente dönmesine izin verilmiş ve 1332 yılında kırgın bir kalple burada vefat etmiştir. Mezarı şu anda Kariye Müzesi'nin restorasyonda olan şapel kısmındadır. Chora'ya katkısı çok kapsamlı olan Metokites, binaya bir dış narteksle paraklesion ilave ettirdiği gibi bu kısımların içini mozaik ve fresklerle süsletmiştir. İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethi sırasında ele geçirilen ilk yapılardan olan Chora Manastırı ve Kilisesi, fetihten sonra da bir süre kilise olarak kullanılmış, 1511 yılında Vezir Hadım Ali Paşa tarafından camiye çevrilmiştir. Yapı 1945 yılında da müzeye dönüştürülmüştür.
Kariye Müzesi'ne batıdan girildiği anda iç nartekse girişi sağlayan kapının üzerinde bulunan devasa boyuttaki Pantokrator yani her şeye hükmeden Hz. İsa tasviriyle karşılaşılır. Görselde Hz. İsa sol eliyle kutsal kitabı tutarken sağ eliyle de takdis işareti yapar şekilde resmedilmiştir. İç narteks ve naos bölümlerinin duvarları kaliteli mermerlerle kaplanan Kariye Müzesi'nde ziyaretçilerin asıl başını döndüren müzenin bol yaldızlı ve zengin muhtevalı mozaik ve freskolarıdır. Aslında Kariye Müzesi'nin dış ve iç nartekslerinde bulunan mozaikler birbirini periyodik olarak takip eden olayları anlatan resimli bir roman gibidir. Hz. Meryem ve Hz. İsa'nın hayatıyla ilgili olup büyük oranda İncil'e dayanan bu öykü iç narteksin kuzey bölümünde başlamaktadır. Hz. Meryem'in doğumundan önce başlayan bu kompozisyona ulaşmak için iç nartekse geçip sola doğru ilerliyor ve kuzey bölümündeki kubbenin olduğu bölüme ulaşıyoruz. Ancak kubbeli kısım restorasyonda olduğu için maalesef bu bölümdeki ilgili mozaikleri bizzat göremiyor, buraya yerleştirilen afişlerdeki görsellerden olayları takip etmeye çalışıyoruz.
Burada bulunan kubbenin merkezinde Hz. Meryem ve çocuk İsa'nın tasvirleri yer alıyor. Bu tasvirin etrafı ise Hz. Davut'la başlayıp Hz. Meryem'in soy kütüğünü gösteren peygamber krallara ait figürlerle çevrelenmiştir. Hikayenin ilk kareleri bu kubbenin altındaki pandantif ve kemer aynalarında sahnelenmeye başlar. Hz. Meryem'in babası Joakim'le annesi Anna ilerlemiş yaşlarına rağmen çocuk özlemi içinde sürekli dua ederler ve bir çocukları olursa onu dindar bir kişi olarak yetiştirmek için tapınağa vereceklerine dair kendilerine söz verirler. Kubbenin kuzeybatı kısmında yer alan pandantifte bir taht üzerinde oturarak gösterilen Zekeriya peygamberin imgesi dikkat çeker. Tasvirde Hz. Zekeriya iki elini kaldırır vaziyette çocuğu olmayan Joakim'in sunularını reddederken resmedilmiştir. Joakim'in tapınağa sunularını reddedilmesi kalbini kırar, dağlara giderek 40 gün 40 gece dua eder. Kubbenin güneydoğu pandantifinde Joakim'in dağlara çekilmesi sahnesi görülmektedir. Joakim burada çalılıklar arasında düşünceli ve üzgün bir şekilde tasvir edilmiştir. Sağ üst kısımda ise iki çoban figürü yer almaktadır. Aşağıda kısmen korunmuş kemer aynasında Azize Anna'ya müjde sahnesi gösterilmiştir. Bahçede dua ederken bir melek Anna'ya çocuğu olacağını haber vermektedir. Kuzey kısımda yer alan kemerin altında çocuğu olacağını öğrenen Anna'nın Joakim'e müjdeyi söylemesi üzerine birbirlerine sarılarak sevinmeleri tasvir edilmiştir. Bu görselin hemen yanındaki kemer aynasında Hz. Meryem'in doğum sahnesi gösterilmektedir. Tasvirde çevresinde çok sayıda hizmetkarın bulunduğu Anna bir yatak üzerindedir. Meryem'in ilk banyosunun hazırlıkları yapılırken yeni doğmuş Meryem bir kadının kucağında tasvir edilmiştir. Bu sahnenin sol alt köşesinde küçük bir hizmetkar Meryem'in beşiğini hazırlamakta, diğeri yelpaze ile Anna'yı serinletmekte, rahatlatmaktadır. Yakınları da getirdikleri hediyeleri masanın üzerine bırakmaktadır. Joakim ise tüm bu olup bitenleri ürkek bir halde kapıdan izlemektedir. Bu sahnenin hemen yanındaki kemerde Meryem'in ilk 7 adımı gösterilir. Çocuk Meryem 6 aylıkken ilk 7 adımını atarak annesini şaşırtır. Tasvirde Anna, elleri Meryem'e doğru açık, bir seki üzerinde oturur şekilde gösterilmiştir. Ayakta duran çocuk Meryem'in arkasındaysa özel bakıcısı uçuşan şalıyla sahneye hareketlilik kazandırmıştır.
Kuzeyde yer alan basık iç tonozun ortasında dekoratif bir madalyon betimi bulunmaktadır. Tonozun batı kısmında Hz. Meryem'in takdis edilmesi sahnesi gözüküyor. Tasvirde Joakim kucağında taşıdığı küçük Meryem'in takdis edilmesi için masa etrafında oturan üç rahibe doğru yürürken görülür. Burada Joakim'in ellerinin örtülü oluşu dikkat çekmektedir. Tonozun doğu kısmında çocuk Meryem'in anne ve babası tarafından sevilmesine dair evcimen bir sahne bulunuyor. Sahnenin etrafında mimari yapılarla birlikte iki hizmetkar ve köşelerde ölümsüzlüğü ve bozulmayan ahlakı temsil eden iki tavus kuşu betimlenmiştir. Joakim daha önce çocuğu olursa tapınağa adayacağına söz vermiştir. Orta bölümün tonozundaki mozaikte Joakim'in küçük kızını tapınağa takdim ettiği sahne bulunmaktadır. Yine aynı panoda kürsü içinde oturan Meryem'in bir melek tarafından beslenmesi sahnesi betimlenmiştir. Tonozun batı bölümü Meryem'in refakatçileri olan ve meşale taşıyan kızlarla doldurulmuştur. Bu figürün hemen altındaki kemer aynasında Meryem'in Eflatun yün çilesini alışı tasvir edilmiştir. Burada Meryem'e saflığının simgesi olan ve onunla tapınağın perdesini öreceği yün takdim edilmektedir. Tasvirde bir yapı önünde seki üzerinde oturan üç rahip yer alıyor. Sağdaki rahip elindeki yün yumağını Meryem'e uzatırken tasvir edilmiştir. Meryem'in arkasında yün yumağı almak için bekleyen altı bakire kız görülüyor. Tapınakta bir süre eğitim görüp hizmet eden Meryem, büyüyüp olgunluk yaşına gelince rahipler onun tapınağı terk edebileceğine karar verirler. Bu sırada bir melek tarafından Zekeriya peygambere dul erkekler arasından Hz. Meryem'e bir eş seçmesi bildirilir. Meryem'in evleneceği kişinin seçimiyle ilgili sahnede Hz. Meryem sütunlu bir kürsü içinde korunaklı bir koltukta oturmakta, önünde taliplere ait asalar bulunmaktadır. Aynı sahnede Zekeriya peygamber asaların önünde diz çökmüş vaziyette dua ederken görülmektedir. Anlatıya göre Meryem'e talip olan ve Hz. Davut soyundan gelen 12 adaydan hangisinin asası yeşerirse o kişi Hz. Meryem'le evlenecektir. Tapınakta toplanan taliplerden Nasıralı bir marangoz olan Yusuf'un değneği yeşerir ve Meryem'le nişanlı olarak o seçilir.
Meryem'in Yusuf'a emanet edilmesi mozaiğinde, kürsü önünde Yusuf'un filiz fışkıran asasını tutan Zekeriya peygamber ve yanında da başında halesiyle Meryem bulunur. Diğer tarifler arasında ileriye doğru çıkan kişi ise Yusuf'tur. Sonraki mozaikte Yusuf'un Meryem'i evine götürmesi tasvir edilmiştir. Figürde Yusuf oğullarından birinin refakatinde Meryem'e yol göstermektedir. Onun hemen üzerinde birinci bölümün güneybatı pandantifinde bir melek kuyu başındaki Hazreti Meryem'e doğum yapacağını bildirmektedir. İlk bölümün alttaki kemer aynasında Meryem'in yaşamından alınmış son iki sahne bulunmaktadır. İlkinde Yusuf ve oğlunun çalışmak için evden ayrılıp Meryem'le vedalaştıkları sahne canlandırılmıştır. Kısmen korunan ikincisinde ise yolculuktan dönen Yusuf'un Meryem'i çocuklu bulması üzerine onu kınaması gösterilmiştir. İç nartekste Hz. Meryem'in yaşamıyla ilgili sahneler bu şekilde sonlanır. Onunla ilgili pasajlar bundan sonra Hz. İsa'nın hayatıyla bağlantılı olarak dış nartekste devam eder. Bu sebeple buradan tekrar dış nartekse dönmemiz gerekiyor.